Selam arkadaşlar, ben Pro Ender. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber nasıl bedava taş alınır onu söyleyeceğim. Ama arkadaşlar hani almak için bir tane uygulama, yani Google Play ödüllü anketleri indirmeniz ve ona onda hesap açmanız gerek, ona hesap hesabınızı şey yapmanız, hesabınızı vermeniz falan gerekiyor. Arkadaşlar alttaki hesap kodunu kafanızdan sallayın ama yine de bir yere yazın unutmamak için. Neyse. Arkadaşlar şu anda kırk dört taşım var. Evet. Ama şu anda alamayacağım. Arkadaşlar bu şekilde size nasıl bedava Google Play kodu kazanacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum açıp oyunu. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bu oyun sayesinde görmüş olduğunuz gibi burada bir tane şey var. Buna bastığımızda burada Google Play bakiyemizi gösteriyor. Şuna bastığımızda ise yüz olması gerektiğini söylüyor. Yani elli üç tane daha ihtiyacım var. Arkadaşlar bununla balık tutmaya başladığınızda, yani bununla balık tutarken arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada değişik balıklar var. Falan. Oltanızı geliştirin arkadaşlar. Geliştirmezseniz vallahi çok yani kazanamıyorsunuz. Aa, ben bunları hiç almamış mıyım? Alalım o zaman. Görmüş olduğunuz gibi altın geliyor. Burada ise mutant, yani köpek balığı var. Neyse. Yanımızda gezdirebiliyoruz köpek balığını. Neyse arkadaşlar. Val burada balık tutarak böyle Google Play kodu kazan ay, alabiliyorsunuz. Ben şu anda altınlarımı harcayarak görmüş olduğunuz gibi oltamı geliştirdim. Attığımda arkadaşlar tam yüz kırk metre aşağı iniyor. Arkadaşlar bu şekilde de balıkları tutun. Böyle hazine falan kazanıyoruz. Altınları, altınları çabuk tutun. Altınlar sayesinde epey bir kazanıyorsunuz. Bakın on altı tane balık tutma şeyim varmış. Bakalım verecek mi Google Play kodu? Verdi. Arkadaşlar bu da kanıt olsun. Görmüş olduğunuz gibi yirmi, seksen bir kuruş verdim. Ve şu anda kırk yedi liram oldu. Arkadaşlar bunu yüze ulaştırdığınızda çekebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar ama ciddiyim. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum hemen. Arkadaşlar geldim, bir işim çıkmıştı. Bak evet arkadaşlar, ben mesela saat, dün yarım saat içinde kırk yediye kadar, ay kırk altıya kadar biriktirdim. Bugün de kırk yedi oldu. Ve arkadaşlar bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Heh. Arkadaşlar ben vallahi yarım saat içinde kırk altı yaptım. Ben arkadaşlar bunu yüz yaparım diye düşünüyorum. Zaten yüz yaptıktan sonra da video çekeceğim. Bakın balığı tuttum ya, sonuncu altın balığı. Görmüş olduğunuz gibi böyle her taraftan o geliyor.
İşte bunları tutsun epey epey. Arkadaşlar benim şeyim bu. Taktiğim bu. Böyle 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 yapınca daha çok veriyor diye düşünüyorum ben. Taktiğim en azından bu benim taktiğim. Okey, epey bir şey tutmuşum. Verdi mi kod, vermedi. Neyse. Arkadaşlar bu uygulama sayesinde bu şekilde onu toplayabilirsiniz. Bu şekilde. Ama oltanızı sakın geliştirmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman daha çok kazanabilirsiniz. Neyse ben bir Brawl Stars'a geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Vallahi arkadaşlar ama cidden işe yarıyor. Onu yaptıktan sonra arkadaşlar git isterseniz bir daha biriktirin. iki yüz yapın. iki yüz yapıp üç yüz altmış taş çekin. Ben ama yüz yaptığım anda tek yedi ay yüz yetmiş taş çekeceğim. Az önce bu oyu kazanmış bir hava atıyor. Neyse. Arkadaşlar bu arada bu sonuncu kasa zorluğu. Vallahi bunu asla geçemeyiz diye düşünüyorum ben. Ama geçebilirsek çok güzel olur. Aha, mor robotlar şimdiden geldiyse bitti galiba. Kızgın atıyor bir de emoji. Bak. O da kötü diyor oğlum, siz ne yapıyorsunuz Allah'ta. Aha, kırmızı robotlar geldi. Aga ne yapacağız biz? Drrrr. Abbas da geldi. Bir dakika dayanabilirsin. Abi bir tane, bir dakika dayanamayız ki biz. Aga yok yok, bir dakika dayanmamızın imkanı yok. Ayıyla da kapışıyorlar ya resmen. Sen ayı değilsin. Ayı değilsin. Ama çok hızlısın. Dövme beni. Dövme beni. Dövme beni. Dövme gitti. Aga yalnız bu altın robotlara karşı dayanabilirsek otuz, otuz altı saniye. Aga yok yok ya. Yine kaybettik biz. Çünkü daha bu robotu geçemedik biz. Ve kırıldı. Neyse. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çılgın seviyesindeyim. Brawl Pass görevlerden de göstereyim sonuncu. Neyse. Daryl hangisini seçsem ki? Tarama. Carl'ı seçtim gitti aga.
Ben şuradan bir ayrımı seçelim bakalım. Biraz attıktan sonra arkadaşlar cidden öbür oyunu öbür oyuna geçeceğim. Biraz daha kasmaya çalışacağım. Abi düşük kupa. Kaybetsek daha az kupa gidecek. Hatta kupa kazanacağım. Karlın çünkü kupası çok az. Aga ya. Lan bir tik bile öldüremiyorum ben neyim? Aga tik atma artık. Ama abarttın sen. Neyse. Tiki öldürdüm. Biz bu şekilde kasarım da. Ama yok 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 yok. Aga yok, imkanı yok. Kazanamayız biz bu eli. Ah, my. Aga kaybettik ya. Kesin kaybettik çünkü ha, Edgar da bir de doğmasını bekliyor. <laughs> Atamadı ultisini. Yanlış yere atıp atıp duruyor. Neyse orayı da kazandılar zaten belli. Bastım aga. What the Aga ya kazandılar, uğraşmayın. doksan oldular ta. Öf aga öf. Bir şey bile kazanamıyorum. Neyse kaybettik. İşi kupa sayesinde hiç kupa kaybetmedim. Okey. Neyse. Arkadaşlar ben o ben o, o oyuna geçip geliyorum arkadaşlar. Ama ciddiyim. Bunun sayesinde ben yüz yetmiş taş çekip Brawl Pass'ımı alacağım. Geldim arkadaşlar. Ben şu anda bilgisayarda oynadığım için garip geliyor. Ama arkadaşlar siz telefondan oynuyorsanız normal görünecektir. Okey, yüz elli metre daldırdı otuz. Balık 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 balık. Aga arkadaşlar bu arada o Google Play kodunu ciddi anlamda arkadaşlar ama Google Play indirmediyseniz olmaz. Neyse. Aa, yeni balık tutmuşum. Evet. Arkadaşlar kitaptan da böyle buralar, bu yeni balık tuttuğunuzda da altın alabiliyorsunuz. Bakalım haritaya bastığımızda burada bir tane şey var. Start.
Pay public card, you can win a new iPhone.
Neyse arkadaşlar şu video bitene kadar ben bir yani reklam bitene kadar bir durdurayım. Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Ay, kendinize iyi bakın. Bye bye.